Selamlar, ben Almodria. Bugün Midgard Network Towny sunucusunda nasıl hızlı bir şekilde gelişim sağlayabileceğinizi, nasıl para kasacağınızı göstereceğim. İlk olarak oyunumuza girdik. Towny bölümüne giriş yaptık. Elimizdeki olan güvece sağ tıklıyoruz ve başlangıç eşyaları envanterimize geliyor. Ardından spawn dünyasında bulunduğumuz için kendimiz dünya haritasına gitmemiz gerekiyor. Bunun için komut olarak slash R T P yazıyoruz ve beş saniye içinde dünya haritasına ışınlanacağız. Bekliyoruz. Evet, dünya haritasına geldik. Dünya haritasında seri bir şekilde hızlıca odun kazıyoruz. Odun kazmamızın amacı ilk olarak paramız olmadığı için, gold'umuz olmadığı için bir town açamayacağız veya herhangi bir town'a katılmadığımız için kendimize iki günlük gelişim sağlayabilmek için kamp alanı oluşturmak. dört tane odun bize şu anda yeterli. Hemen hızlı bir şekilde bir madene ineceğim. Şöyle şu yemişleri de alayım. Gördüğünüz şeyleri kaçırmayın. Hızlı bir şekilde madene inip kömür bulmamız gerekiyor. Ben kömür bulunca kayda devam edeceğim. Evet, şöyle gelirken buldum demir cevheri. Bir yandan da kazarken, pardon demir cevheri dedim. Demir buldum yirmi tane kömür ararken ekstra olarak da kömür cevherlerini buldum. Bu kömür cevherleriyle bir tane kamp ateşi yapacağım ve ekstra elime geçen demirleri eriteceğim. Elime geçen demirleri eritip markete satışını yapıp ekstra bir gelir elde etmiş olacağım veya o demirleri kullanarak kendimi geliştireceğim. Öncelikle şu kömürlerin hepsini bir alayım. Kömürlerin hepsini aldıktan sonra şöyle şuradan hemen hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. Oyunum garip bir şekilde kasıyor ama sıkıntı yok. Bir dakika. Hı. Şöyle hızlıca yukarı çıkalım. Şimdi F üç G'ye basıyoruz ve düz bir çank alanı. Şurası, şurası benim için ideal. Şöyle huş tahta, huş tahtadan bir tane çalışma masası ve hemen kendimize bir kamp ateşi yapacağız. Şöyle, ama kamp ateşi yapmak için üç tane daha bundan gerekiyor. Şöyle hemen üç taneyi alalım. Hı. Bu bir dakika, yanlış yapıyorum sürekli. Şöyle önce bunları alıyoruz. bir, iki, üç. Buraya bunu koyuyoruz. Buraya da bunu koyduk mu bir tane kamp ateşi yapmış olduk. Kamp ateşini buraya koyduğumuz anda buradan da confirm seçeneğine tıkladığımız anda geçici kampımız oluşmuş oldu. Kendi kampımızı oluşturduk. Bu kampa şimdi devam niteliğinde olarak bir tane ocak yapalım. Şöyle bir tane ocağı yaptıktan sonra bir tane ocağı yaptıktan sonra buraya kazdığımız demirleri koyalım. Bu demirler erisin. Bir yandan da kendimize bir tane çapa yapalım. Şimdi Bu çapayı kendimize buraya tarım arazisi kurmak olarak kullanacağız. Kurmak için kullanacağız. Demirleri de kazdığımız madenleri de slash market komutuyla oyun içerisinde maden kısmındaki demirleri satabilirsiniz. Ekstra olarak da tarım kısmında istediğinizi yapmak istediğiniz tarımı yaparak, satılarak para kazanabilirsiniz. Avcılıkta da bu şekilde, aynı şekilde market komutuyla bayağı bir market ürünlerini satış yaparak para kazanabilirsiniz. Midgard'da gelişmek bu kadar basit ve kolay. Sadece oynamanız gerekiyor. Hepinize şimdiden iyi oyunlar.